Evet değerli takipçilerim, bugün kırlardayız. Isparta merkeze bağlı Aliköy'deyiz. Şu görmüş olduğunuz yer babamdan kalma, dedemden kalma bin sekiz yüz yetmiş metrekarelik bir üzüm bağı. Geçen yıl çok emekler sarf ettim buraya. <laughs> Traktörle çapaladık. Ondan sonra kendi el çapamızla çapaladık, budadık. İlacını kükürdüğünü attık. Üzüm de iyiydi yani. Aziz Allah. Öyle ezan okunuyor bu arada Isparta'da. Ama e, çobanın birisi daha biz üzümleri toplamadan etrafında tel örgü olmadığı için güzelce koyunlarını sokmuş. Bayan bir çoban bu arada. Üzümlerin hepsini güzelce yedirmiş. Aynen böyle kalmış bağ. Bir tane yaprak bile yoktu. Neyse bu sene yine babanın hatırasıdır diye en azından bir budama yapacağım. Bol yağış aldığı için bol ot çıkacak eminim. Onu da tırpanla artık biçip e, üzüm asmalarını yabani otlardan korumaya çalışacağız. Ne kadar verim alabiliriz bilmiyorum ama artık masraf etmeye korkuyorum. Bir çuval gübre beş yüz altı yüz lira olmuş. Ben buraya beş yüz altı yüz lira gübre alsam, yüz elli liralık kükürt atsam yedi yüz elli ediyor. iki yüz elli de çapaya versem bin lira ediyor. Yani üzümün kilosu on lira olsa yüz kilo üzüm parası. Ben buradan yüz kilo üzüm alamıyorum. Yediriyorlar çünkü. O yüzden dolayı da artık e, soğudum. Ama bakacağız şöyle körelmesin bağ diye. Bakarsınız ileride tel örgü falan çeviririz. Bir önceki videolarımda ağaç ev yapımı diye bir şey yapmıştık. İşte ağaç evimiz de burada duruyor. Burayı da hırsızlar da danmış. Bir kilimimizi çaldılar. Bir dışarıya şu lavabonun olduğu yere bidona musluk taktırmıştım. O musluğu sökmüş götürmüşler. Ne yapacaklarsa artık, neylerine yarayacaksa. İçeride bidon yuvarlanmış kalmış. Ee, pek o kadar kullanışlı şey değil. Tabii biz burada konaklama yapmayacağımız için geldiğinizde en azından bir yemek yemek veyahut da ne diyeyim e, malzemelerimizi saklamak amacıyla burayı yapmıştık. Burayı ben kapatıyorum kapatıyorum açıyorlar. Camı vardı, kırılmış. Kırmışlar demiyorum, gözümle görmedim. Kimsenin günahını almayayım. Şu karşıda Isparta var. Bu görmüş olduğunuz yerler arkadaşlar imara almışlar. Burası imarlı bir arsa e, şu anda. Tabii parselasyon yapılacak daha.
Düşünüyor muyum? Düşünüyorum. Herhalde buradan bir altı parsel çıkar. O parselasyon yapıldıktan sonra da arsa niyetiyle artık burayı değerlendireceğiz. Yerleşim alanının içerisinde kaldığından dolayı burada pek tarım yapmak uygun değil. Eskiden buraya karnıkara falan dikerdi annem. Domates dikerdi. Olurdu da. Şimdi gördüğünüz gibi her tarafta köstebek yuvası var. Onlar da rızkını arıyorlar. Ee, yetişmiyor yani bir şey. Kaplumbağalar bir taraftan, onlar bir taraftan. Allah versin. Bizimle beraber ortakçı oluyorlar. O yüzden dolayı dikmiyorum ben de artık. Evet, ee, bağımızı budamaya başladık. Ben daha fazla sözü uzatmayayım. Ee, videomuzu başka videolarda buluşmak dileğiyle. Ramazan da yaklaşıyor. O yüzden dolayı bugün geldim. Hava da çok güzel. Bahar havası tam. Ağaçlar da yavaş yavaş çiçek açmaya meyillenmişler. Şöyle yakından göstereyim, bu badem ağacı. Hemen kabarmış. üç dört gün böyle sıcak olursa çiçek açmaya başlar, patlamaya başlar. Ee, inşallah çağlalar bu sene çağla yeriz diye ümit ediyorum. Yaza doğru yalnız biz ona şey deriz de güneş vuru, sam vuruyor yani. Ee, dökülüyor bütün bademler. Bademini alamıyoruz. Çağlayken dökülüyor yani. Ona da bir çözüm bulamadık. İki senedir böyle oluyor. Gelecek bu sene ne olur bilmiyoruz artık. Hepinize hoşça kalın diyorum. Bizi takip etmeyi unutmayın. Size böyle güzel yerlerden video paylaşmaya devam edeceğim.